Necmi Bey, bayağı yer gezdik bugün.
Ya ya ya. Niye gezdik kuzum biz bunları? Aa, aklıma geldi. Şu sizin dernek için topladığımız bağışlar için değil mi? Unuttum gitti. Dur şunları sayalım bakalım şimdi.
Aman Necmi Bey, Necmi Bey onları koyun yerine.
Heh.
Koyun cebinize.
Neden?
Aa, koyun. Arkadaşlar çok sevinecek. İlaç gibi gelecek o paralar.
<laughs> Ee Mefoş'cum hadi içelim. Hadi şerefine yavrum.
Hadi.
Hmm. Eh, ben merak ediyorum. Acaba kaç para var? Şunları bir sayacağım.
Necmi Beyciğim, koyun onları cebinize lütfen. Necmi Beyciğim, yeri mi burası?
Can ne var? Yani sayıyoruz işte. Ne var yani?
Onları koyun. Aa.
Aman mefaret, tamam mefaretçim yani. Bir türlü saydırtmadan gitti şunu. Hadi içelim bari.
Hadi.
Mefoş'cum, kesinlikle itiraz istemiyorum. Bu sefer sayacağım.
Necmi Beyciğim, lütfen cebinize koyun.
Hiçbir kuvvet.
Etrafımızda insanlar var. Ayıp oluyor ama.
Ha, bana ne ya?
Gördün mü? Ondan sonra ben de ona dedim ki bir daha...
İyi demişsin.
Mefoş'cum, affedersin güzelim. Ben şeylerimi yıkayıp hemen geleceğim. Malum, para elinin kiri. <laughs> Görürsünüz siz. Şimdi geliyorum. <laughs> Bu işte tamam. Ee, eh, e hadi, şerefinize. <laughs>
Bu iş tamamdır.
Tamam, çaktırmayalım.
Garson, garson evladım bakar mısın?
Geldim efendim.
Ha, getirdim evladım çocuğum, ver ver bakalım. Ee, ne kadarmış? <laughs> Al yavrum, üstte senin olsun. Buyur.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ha, yaklaş yaklaş. Ee, söylediklerimi yaptınız mı?
Tamam, yaptık.
Ha, teşekkür ederim, hadi bakalım. Güzelim gidebiliriz artık.
Hadi.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi canım. Geliyorum bir tanem tontonum.
Hadi gel.
<laughs> Bayağı da güzel, hoş bir yermiş. <laughs>
Öyle Necmi Beyciğim, öyle.
Gülüm be, dikkat et düşersin.
Ediyorum.
<laughs> Bülbülüm benim. <laughs>
Ah Necmi Beyciğim. <laughs> Aa, ay Necmi Beyciğim, sırası mı şimdi?
Ya bir dakika, şimdi sırası değil tabii ki. Aklım fikrim başka şeyde.
Hayrola, ne oldu Necmi Bey?
Şşt! İçerideki adamlar peşimizde.
Ah, ben hiç fark etmedim Necmi Bey.
Ben fark ettim. Gözlerini bizden ayırmadı namussuzlar. Parada kaldı akılları. Şşt! Geliyorlar.
Aa, nereye gitti bunlar ya?
Neredeler?
Ay, ah, ay,
Hoppa! Gel gel. <laughs> Hey! O, oo. Bir de şaka ha.
aha,
Utanmıyor musun boyun yapmasından utan. İnsan hiç olmazsa bir saldırma filan şey eder, getirir.
ay, ay, oh, ay, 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 ay.
Hadi gel gel. Yaklaş hadi. Ya. Ha. Hadi. <laughs>
Ellerinize sağlık amca. Ne zamandır bu kaçakları arıyorduk.
Alın götürün.
Hadi gel.
Alın götürün. Ha işte böyle.
Yürü hadi.
<laughs>
Ay, ne çabuk da duyup geldiler.
Mefaretciğim, ben her şeyin farkındayım. Hani bir ara gitmiştim ya. Adama söyledim. Arkamızdan çıkarlarsa polise hemen haber ver diye. Zaten o ara aradık biz polisi.
Ne korkusuz adamlar gündüzün bu vaktinde.
Ee, bizi kolay lokma sandılar. Ben çetin cevizim ya Mefaretciğim. Eh, bu kadar da yeter bugünlük. Hadi gidelim.
Ay canım benim.
Gel gel Mefaret gel. <laughs> Bütün ev bizim Mefaret. Evde hiç kimse yok. Hem de sabaha kadar bomboş. <laughs> Yaşasın.
Ya kim yaktı bu ışıkları ya?
Ay, yani bin kunduz. On bin köfte. Ay. Ya ev boştu. Boşalması lazım.
Bediş, bak oğlum kimler gelmiş.
Aa, Mefaret Hanım teyze hoş geldin.
Merhaba canım. Necmi Bey'le sinemadaydık. Uğrayalım da Canancığımla bir kahve içelim dedik.
Ya. Bediş. Ne demek olur bütün bunlar?
Hangileri dede?
Ya bu saatte kızların ne işi var bu evde?
Ders çalışıyoruz dede.
Bana bak. Kızları hemen evine sepetliyorsun. Sen de bükülene gidiyorsun.
Yok ya. Hı?
Kaçak. Al.
Bu ne be?
Beğenmiyor musun para? Zamanında biz bununla apartman alıyorduk. İdare et işte. Hadi.
Hadi kızlar, bize yol göründü.
Dur. Ah. Alçaklar. Mefoş yokken bunu yapsanıza. <laughs> Şunlara bak. <laughs> Başımın cezası. Yani Mefaret Hanımcığım, görüyor musun şu kızın yaptığını canım?
Necmi Bey, beni rezil ettiniz vallahi.
Canım hiçbir suçum yok Mefaret Hanımcığım. Alçak Bediş. Bana oyun oynadı. E, ben de evi boş sandıydım. <laughs> Gel minik kuşum, gel minik kuşum. Sana ben bilgisayarımı göstereyim.
Aman Necmi Beyciğim, siz de hep bana bilgisayarınızı gösterirsiniz.
Aa, gel gel, sürprizlerim var. İnternete bağlanıyoruz. <laughs> Gel daha neler var neler. Gel minik kuşum, perçem benim. Getir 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 elini. Bas bakayım, bas bas bas. Hop. <laughs> Bak gördün mü? Ay, çok güzel ya. Ee, e, neyse. Sonunda ev yine bize kaldı Mefoş'cum. <laughs>
Yavaş. Her şeyi berbat edeceksiniz. Ay az daha çiçekliği deviriyordum.
Kızlar ya yapmayın yeter, kızdırdık.
Hmm. Daha yeni başlıyor oyun oğlum. Kızın bilgisayarına el koymuş. İntikam acı olmalı, acı.
Bozuyorum sizin oyununuzu. Dede! Ay!
Bu neydi be?
Aa, Necmi Bey, galiba Bediş sesleniyor.
Dur bakalım canım. Dur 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 dur. Belki de sokakta çocuğun biri bağırıyordur dedesine.
Bu saatte mi?
Olabilir. Bak. Ses kesildi, merak etme. Evimizde incin top oynayacak bu gece. Sen kaleci ol. Cillerin tarafında. <laughs> Espri yaptım Mefoş. <laughs>
Başlıyor muyuz?
Aa, Necmi Bey, bu su sesi ne?
İşte şimdi yandık be Mefaret Hanımcığım. Üst kattaki. Gene duş yapıyorlar galiba.
Aa, ses bu kadar geliyor mu?
E, yahu söyledim kaç kere. Ben burada sürekli böyle stereo su sesi dinlerim. Yahu uyuyamıyorum diyorum. Anlamıyorlar ki. Sürekli su sesi var burada. Hay Allah. Satacağım bu evde. Satıp gideceğim buradan. Bunların yüzünden.
Bak Necmi Bey, sözünüzü dinlediler, sustular.
<laughs> Ama benim canımı okuduktan sonra yahu, bu ses benim sinirlerime dokunuyor. Tabii psikolojik olarak.
Ay ne kadar sorunlu bir insansınız Necmi Bey. Beş dakikada beş tane, beş tane sorun yarattınız ya, aşk olsun size.
Yeter be! Yeter! Ulan çarparım şimdi ha!
Ay duymayın, takmayın kafanıza.
Mefoş? Yani takma demesi kolay. Şuraya bak. Psikolojik olarak şey yapıyoruz burada. Etkileniyoruz yani. Olmuyor ki. Ha.
Bu olaya mantık çerçevesinde baktığımızda karşımıza şöyle bir tablo çıkıyor.
Hadi hadi.